Öncelikle Düzcespor'a hayırlı olsun. Ee, Oğuzhan kardeşimiz e, geçen seneki oynadığı kulüpte bizim araştırmalarımıza göre e, bütün maçlarda görev almış. Bizim de o bölgede ihtiyacımız vardı. Cüneyt abimizin, Cüneyt Yılmaz abimizin e, bonservis bedelsiz. E, zaten kulüp kayyuma devrolduğunda, yani e, belediye ve valilik üzerinden kayyuma devrolduğunda e, sözü vardı bize vermiş olduğu. Her konuda yardımcı olacağız. Ee, sizi yarı yolda bırakmayacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız diye. Allah razı olsun. Bonservis bedelsiz. Tam da böyle ihtiyacımız olan bölgeye e, aradığımız kriterlerde kardeşimizi, yani tabiri caizse cuk diye oturdu diyelim. Ee, inşallah hayırlı olur. Ee, Düzcespor'a hayırlı olsun. T F F yetkilileri geldi, incelemeleri yaptı. Bizim buradaki valilik koordinatörlüğü toplantısında işte, e, bizim kendi il koordinasyonundaki kontroller de yapıldı. İşte itfaiyeydi, sağlıktı, e, zabıtaydı, onun güvenlik açısından onlardan da geçti. T F F yetkilileri özellikle teşekkür ettiler. E, stadın çok güzel olduğunu, statta ikincilik maçları değil, gerekirse birincilik maçlarının bile oynatılacağını söylediler. Stadımız otoparkıyla işte şu anda her şeyle hazır. Yani bir maç oynamaya her şeyle hazır.
Çok mutluyum burada olduğum için. Ee, Düzcespor'u hak ettiği yere getirmek için ben de elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlarla birlikte inşallah.
E, gurbette yaşayan bir Düzceli olarak e, Düzce'ye ve Düzcespor'a hayırlı olsun. Okan Başkanım ve Sayın Bakanım, Belediye Başkanım Faruk Bey Kurban Bayramı'nda bir ricada bulunmuşlardı. Oğuzhan'ı çocukluğundan beri tanıyoruz. E, çok sık görüşmesek de. Düzcespor'a ihtiyacı olduğunu beyan ettik. Amcası Fatih Aydoğan benim çok samimi arkadaşım. Kırmadılar. Sıfır bedelle, sıfır bonservis bedeliyle Düzce'ye geldi. Yalnız Oğuzhan'ın bundan sonraki e, yükü çok ağır. Hem amcasını hem beni hem Düzcespor'u mahcup etmemek için elinden geleni yapacak. Hayırlı olsun diyorum Düzce'ye.
Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Atalım imzayı.
İmzaya geçiyoruz.